Merhaba değerli öğrenciler. Matematik dersimizde bölme problemleriyle ilgili ikinci videomuzu çekmeye başlıyoruz. Umarım hazırsınızdır. Haydi bakalım videomuza başlıyoruz. Çocuklar, daha önce bölme işlemiyle ilgili videolarımızı seçmiştik. Bu videolarımızı sağ üst köşedeki çıkan yazıya tıklayarak ulaşabilirsiniz. Birinci olarak ulaşacağımız bölme işlemlerinin konu anlatım videosu. İkinci olarak ulaşacağımız video ise bölme işlemleriyle ilgili birinci örnek soru çözdüğümüz videolarımız. Bu da şimdi ikinci bölümüdür. Başlayalım isterseniz. Birinci sorudan başlıyorum. 14 kilogram toz şeker 2 kilogramlık torbalara koymak istiyoruz. Acaba kaç torbaya ihtiyacımız var? Önce çocuklar bize verilenleri bir belirliyoruz ve önemli yerlerin altını çiziyoruz. Önce 14 kilogramlık bir toz şekerimizin olduğu söyleniyor. Daha sonra bu toz şekerlerimizi 2 kilogramlık torbalara eşit bir şekilde paylaştırmamız isteniyor. Yani bölün diyor bize. Bölmemizi istiyor. Biz de böleceğiz ve kaç tane torbaya ihtiyacımız olduğu soruluyor. Verilenlerimiz neydi? 14 ve 2 rakamları bize verildi ve böleceğiz çocuklar. 14'ü, pardon özür dilerim, 2'ye böleceğiz. Yanlış yazdım. Affedersiniz. Bir 14'ün içerisinde 7, 2 de, 2, 7 defa var biliyorsunuz. 7 kere 2, 14, 4'ten 4 çıktı 0, 1'den 1 çıktı 0. İsterseniz şöyle de gruplandırma yöntemiyle de yapabiliriz. Yani cevabımız 7 tane torbaya ihtiyacımız var. İkinci yolumuzu yapalım çocuklar. Şimdi 14 kilogram şeklinde şekerleri belirleyelim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14 şeklinde olsun. Hemen bunları ikişer ikişer gruplandıralım. 2 kilogramlık olarak. Şu 2, 2 daha, 2 daha, 2 daha, 2 daha, 2 daha ve 2 daha. Bunları sayarsak 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 ve 7. grup olduğunu görüyoruz. 7 tane torbaya ihtiyacımız var çocuklar. Geçiyorum.
2. Reyyan, Ravza ve Rahime'nin yaşları birbirine eşittir. Üçünün yaşlarının toplamı 18'dir. Buna göre Rahime kaç yaşındadır diye soruyor. Sadece Rahime'nin yaşını soruyor çocuklar. Reyyan, Ravza ve Rahime isimli 3 tane çocuk var. 3, bunu unutmayalım, bir yazalım. Bu çocukların üçünün yaşı da birbirine eşitmiş. Yani biri 5 yaşındaysa bu da 5 yaşında, bu da 5 yaşında çocuklar. Ve üçünün yaşlarını toplamışlar. Yani Rahime'nin Reyyan artı Ravza artı Rahime, bunların yaşları 18'miş. Birbirine eşit olduğuna göre mesela bu 5 olsa, örnek veriyorum, bu da 5 olmak zorunda, bu da 5 olmak zorunda. Mesela topladığınız zaman ne yapar? 5, 10, 15 ama bizim 18 yapmamızı istiyor. Bu toplama işlemi, arka arkaya toplama işleminin biz tersten gideceğiz. Yani 18'i 3 eşit parçaya ayıracağız. 3 tane çocuğa ayıracağız. Yani 18'i 3'e böleceğiz çocuklar. 3'ü yazmıştık zaten buraya. 18 yaşlarının toplamı ve 3 tane de kız öğrenciydi. 1, 2 ve 3 taneydi. Eşitti. Bu yüzden 18'i toplamları da 18 ya, 3'e bölebiliriz. 18'in içerisinde 3, 6 defa var. Bilemeyenler olursa çarpım tablosundan 3'leri hatırlarsanız ritmik olarak 3 kere 1, 3 ya da bir tane 3, 3, 2 tane 3, 6, 3 tane 3, 9, 4 tane 3, 12, 5 tane 3, 15, 6 tane 3, 18. Mesela 18'i bulduk. 6 kere 3, 6 kere 3, 3 kere 6, 18. Şimdi çıkarma işlemini yapıyorum. 8'den 8 çıktı mı 0, 1'den 1 çıktı 0. Cevabımız 6. Rahime, yani Rahime 6 yaşında. Reyyan da 6 yaşında, Ravza da 6 yaşında, Rahime de 6 yaşında. Örnek verelim. Şimdi bu örneklerimizi biraz önce yapmıştık. Şimdi ispatlayalım. Reyyan 6 yaşındaymış artı Ravza 6 yaşındaymış artı Rahime de 6 yaşındaymış artı toplayalım. 6 ritmik sayabiliriz değil mi? Biliyorsunuz. 6, 12, 18. Ya da 3 tane öğrencimiz var. Burada yaptığımız çarpma işlemi gibi aynı şekilde. Her öğrencimiz 6 yaşında olduğu için 3 kere 6 da 18 diyebiliriz çocuklar. Umarım anladınız. Sıradaki soruya geçelim.
Siz videonun uygun yerinde durdurabilir ve tekrar soruyu geriye alıp dinleyebilirsiniz çocuklar. Hızlı gitmiyorumdur umarım. Anlayarak gitmenizi istiyorum. Üçüncü sorudayız. 3 deste kalemi 5 arkadaş eşit olarak paylaştılar. Çok güzel. Talat kendisine düşen kalemlerden bir tanesini kaybetti. Talat'ın kaç kalemi var? Çocuklar soru iki işlemli bir soru. Neden? Şöyle anlayalım. Önce 3 deste kalemi 5 kişi paylaşıyorlar. Bu birinci işlem. Paylaşma, bölme. Diğer işlemse burada arkadaşımız bir tane kalemi kaybediyor ya. Bu yüzden de çıkarma işlemi olacak. Şuraya yazalım. Sorunun sonunda niye yazdığımızı görürüz. İki işlem olduğunu bakın buraya yazıyoruz. Hadi bakalım önce birinci işlemden başlayalım. 3 deste kalem. Biliyorsunuz çocuklar bir deste 10 tane varlık demekti. Öyleyse 3 deste ne yapar? 10, 20, 30 ya da 3 tane 10'u toplayabilirsiniz de. Sıfırlar aşağıya iner. 1, 2, 3 yapar değil mi? 3 deste 30 kalem. 30 tane kalem varmış. Bunu 5 tane öğrenci, 5 arkadaş paylaşacaklar. Yani 30'u 5'e böleceğiz. 30'u 5'e bölelim çocuklar. Bölme işleminde şimdi 5'leri hatırlıyoruz çarpım tablosunda. 30'un içerisinde 5 kaç defa var? 1 tane 5, 5, 2 tane 5, 10, 3 tane 5, 15, 4 tane 5, 20, 5 tane 5, 25, 6 tane 5, 30. Bakın buldunuz. 5 kere 6, 30 çıkarıyoruz. 0'dan 0 çıkmaz. Aşağıya 0 yazılır. 3'ten 3 çıktı 0. 6 tane kalem eşit olarak her bir arkadaşa düşmüş. Öyleyse Talat'a da 6 kalem düşmüş. Talat'ın 6 kalemi var. Fakat bir tanesini de kaybetmiş. Sıra geldi ikinci işleme. Öyleyse ne yapılır? Çıkarma işlemi yaparız değil mi çocuklar? 6'dan 1'i çıkardık. 5 kaldı. Cevabımız 5. Bakın birinci işlemimiz bölme işlemi, ikinci işlemimiz çıkarma işlemi. İki işlemli olduğunu söylemiştik. Burada bir işlem var ama siz akıllı çocuklarsınız. 3 destenin 30 yaptığını biliyorsunuz zaten. Ben detaylı olarak anlattım. Diğer soruya geçelim çocuklar. Evet, şimdi çocuklar 20'nin yarısı kaçtır diye çok basit bir soru var. Hemen bu tip sorularda yarısı demek, yarım demek 2 demektir. Matematikte bunu unutmayın. Yani bir bütünü Yarımlarına ayırdığımız zaman iki tane, burası birincisi, burası ikincisi, iki tane yarım elde ediyoruz ya, kesirler konusunda öğrenmiştik. Öyleyse 2. 20'nin yarısı kaçtır diye sorulduğu zaman burada yaptığımız gibi bölme işlemi. Nasıl burada bir elmayı ikiye böldüysek burada da 20'yi 2'ye böleceğiz. Hadi bölelim çocuklar. 20'yi 2'ye bölüyoruz. Çocuklar <laughs> önce şöyle yapalım. Biliyorsunuz aslında 20'nin içinde 2 tane 10 olduğunu, 10, 20. Yani 10'ar 10'ar saymasını bildiğiniz için aslında biliyorsunuz ama biz bunu bölme işlemi olarak yapalım. Şöyle yapacağız. 2'nin içerisinde önce 1'i arayalım. 2'nin içinde 2 bir tane var. 1 kere 2, 2. Hemen 2'yi yazıyorum. 2'den 2 çıktı 0. Şuraya bak üstünü çiziyorum, gördük mü? Bu 0'ı buraya indirirsem buradaki 0 bölüme de zıplar çocuklar. Şöyle bir çizgiyle çekeyim. Buraya da zıplar. Böylece cevabımız bakın 10 oldu. Ya da direkt olarak 2'nin içinde 20'nin içerisinde 2 10 defa vardır diyebiliriz. Cevabımız 10. Sıra geldi 5. soruya. Aynı mantıkla 10'un yarısı kaçtır diye soruyor. Aynı tip soru. Hemen 10'u yarım demek 2 demekti biliyorsunuz. 10'u 2'ye böleceğiz. Biliyorsunuz ki onun içerisinde 2 5 defa var. Ama ben yine aynı yöntemle yapacağım. Şöyle yapacağım. Onu da göstereyim size. 1'in 2'ye bölemeyiz çocuklar. Çünkü küçük sayıları büyük sayılara bölemeyiz. O zaman 10'un içerisinde 2 kaç defa vardır deriz. Bu 1'i 10 olarak düşünürüz. 5 defa var. 5 kere 2 10. 0 aşağıya. 1'den 1 çıktı 0. Cevabımız 5 çocuklar. Diğer soruya geçelim. Şimdi 16'nın çeyreği diyor çocuklar. Çeyrek deyince de 4 anlaşılır. Biraz önce göstermiştim yarım konusunda. Aynı şekilde göstereceğim. Bir elmayı 4 parçaya ayırdığınız zaman birinci parça, ikinci parça, üçüncü parça ve dördüncü parça çeyrektir. Burada da bölme işlemi yapıyoruz ya keserken de. Meyveleri keserken de bölme işlemi yapıyoruz biliyorsunuz. Aynı şekilde. Çeyrek demek 4 demektir. 16'nın çeyreği kaçtır diye sorulduğunda 16'yı 4'e böleceğiz. Siz akıllı çocuklarsınız. Hemen aslında biliyorsunuz. Çarpma işleminde 4'leri hatırlıyoruz. Kaç kere 4 16 yapar? 4 değil mi? 4 kere 4 16. 6'dan 6 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. Cevabımız 4. 7. soruya geçelim. Burada farklı bir durum söz konusu. Yine çeyreği soruyor. Yine 4'e böleceğiz. Ama diyor ki bir düzinenin çeyreği kaçtır diye soruyor. Hemen hatırlıyoruz. Birinci dönem öğrenmiştik. Bir düzine 12 varlık demekti değil mi? Öyleyse biri değil 12'yi yani 12'yi 4'e böleceğiz. Hemen yapalım çocuklar.
Çarpım tablosundan 4'ler hatırlıyorum. Şimdi şöyle düşünelim. 1'i 4'e bölemem. Çünkü küçüktür. 12'yi 4'e bölebilirim. 12'nin içerisinde 4. 4'leri sayalım çocuklar. 1 tane 4, 4, 2 tane 4, 8, 3 tane 4, 12. Evet, cevap 3'müş. 3 kere 4, 12. 2'den 2 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. Cevabımız 3. Umarım anladınız. Ben anlayacağınıza eminim. Evet. Gelelim. Problemimiz biraz zorlaşıyor ama bu soruyu iyi anlarsanız bence çok rahatlıkla bu tip soruları yapabilirsiniz. Biliyorsunuz her sınavda aynı şiddette soru, aynı zorluk seviyesinde soru gelmiyor. Bazen çok zorları geliyor, bazen kolayları geliyor, bazen orta seviyede olarak geliyor. Bu da dikkat isteyen bir soru. Bu soruya dikkat etmenizi istiyorum. Beni iyi izleyin, iyi dinleyin. Aysel'in yaşının 3 katı 18'dir. Bakın çocuklar, bu ibare ömrünüz boyunca çok karşılaşacağınız bir ibaredir. Aysel'in bir yaşı varmış. Diyelim ki Aysel 5 yaşında olsun, 6 yaşında olsun fark etmez. Bilmiyoruz artık kaç yaşında olduğunu. Bunun 3 katı diyor. Katı demek ne demekti çocuklar? Katı yani çarpma işlemi demekti. Kat kelimesini görünce aklımıza çarpma işlemimiz gelecekti. Aysel'in yaşını 3 ile çarpmışlar ve sonucu 18 bulmuşlar. Şimdi ben şöyle şey yapayım çocuklar, size anlatayım. Mesela Aysel'in yaşına A diyelim çocuklar. A diyelim. Çarpı 3 yani eşittir 18'miş. Tamam mı? Aysel'in yaşı burası olsun. 3 ile 3 katı çarpımı 18 yaptı. Şimdi diyor ki önce bir Aysel'in yaşını bulacağız. Çocuklar hemen şunu öğreteyim. Çarpma işleminde buna biz çarpan diyorduk değil mi? Bu da çarpan. Buraya da çarpım diyorduk. Çarpanlardan biri verilmezse onu bulmak için çarpım diğer çarpana bölünür. Bir çarpanı bulabilmek için çarpımı çarpana bölüyoruz ve burayı buluyoruz. Hemen böleceğiz. Burayı önce yapacağım. Sonra bizden bir şey istiyor. Bunu yaptıktan sonra yapacağım. Önce burayı bir anlamam lazım. Aysel'in yaşını bir bulayım değil mi? Yani diyor ki yani bunu Aysel'in yaşını bulduktan sonra Aysel'in 2 yıl sonraki yaşı kaçtır diye. Bu Aysel'in yaşına 2'yi toplayacaksınız. Bu basit zaten. Burası basit olan kısmı. Önemli olan burası zor kısmı. Burayı anlamak lazım. Hadi bakalım 18'i 3'e bölelim.
18 bölü 3 çocuklar. 1'in içerisinde 3 yoktur. 18'in içerisinde 3 6 defa var biliyorsunuz. 3 kere 6 18. 8'den 8 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. Aysel 6 yaşındaymış. Hakikaten buraya 6'yı koyun şimdi. 3 kere 6 18. Bakın olduğunu gördünüz değil mi? Aferin size. Aysel 6 yaşındaysa çocuklar. 2 yıl sonra diyor. Buna göre Aysel'in 2 yıl sonraki yaşı kaçtır? O zaman toplayacağız değil mi? 2 yıl sonraki yaşımızı bulmak için ne yaparız? Çoğalma olduğu için toplama işlemi yapmak zorundayız. 6 artı 2 8. Aysel 8 yaşında olur. Pardon, 2 yıl sonra 8 yaşında olur. Şu an 6 yaşında. 2 yıl sonraki yaşını soruyor. 6 ile 2'yi topladık. 8'i bulduk. Aysel 8 yaşında olur. 2 yıl sonra. Cevabımız 8. Tamam mı çocuklar? Sıra geldi diğer sorumuza. Evet. Şimdi bu da dikkat isteyen bir soru. Hemen bakalım. Cenk'in 16 hikayesi vardı. Çok güzel hikaye okuyan güzel bir çocuk Cenk. Annesi ona 5 kitap hediye etti. Böylelikle ne oldu? Kitapları çoğaldığı için toplama işlemi. Öncelikle 16 ile 5'i toplayacağız. Bravo. Cenk çoğalan kitaplarını 3 rafa eşit bir şekilde paylaştırmak istiyor. Paylaştırmak kelimesini görünce bölme işlemi aklımıza geliyor. Burada topladığımız toplam kitap sayısını 3'e böleceğiz çocuklar. Acaba diyor ki bir rafa kaç kitap koymalıdır? Bakalım çocuklar. Yaptıktan sonra hakikaten kitapları çizeceğiz. Bakalım doğru mu yaptık göreceğiz. 16 hikayesi vardı. Annesi 5 kitap daha hediye edince kitapları çoğaldı. Birinci işlemimiz 16 ile 5'i toplayalım. Bu sefer yan yana toplama işlemi yapmak istiyorum. Çocuklar hemen başlayalım. Birler basamağıyla birler basamağını topluyoruz. 6, 5 daha 11. 11'in 1'i elde var 1. Buraya yazıyorum. Tamam mı? Burada onlar basamağı yok. O yüzden 1 ile 1'i topluyorum. 2. Cenk'in 21 kitabı var çocuklar. 21 kitabını 3 rafa eşit bir şekilde paylaştırmak istiyor. Öyleyse 21 kitabını 3'e böleceğiz çocuklar. 21 kitabı 3 rafa paylaştıralım çocuklar. 2'yi 3'e bölemeyiz çünkü 2 küçüktür. 3'ten küçük. 21'i 3'e böleceğiz. Çarpım tablosunu hatırlıyoruz.
Bir tane 3, 3, 2 tane 3, 6, 3 tane 3, 9, 4 tane 3, 12, 5 tane 3, 15, 6 tane 3, 18, 7 tane 3, 21. 7'yi bulduk. Ben böyle sayıyorum ama siz ezberlerseniz daha rahat, direkt hızlı bir şekilde çarpabilirsiniz. 3 kere 7, 21. Çıkarma işlemi yapıyorum. 1'den 1 çıktı 0. 2'den 2 çıktı 0. Bir rafa 7 tane kitap dizmeliymiş. Bakalım doğru mu? Görelim. Kitaplığımız olsun çocuklar şu. Bu birinci rafımız. Bu ikinci rafımız olsun. 7 tane kitap dizelim bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İkinci rafa buraya 7 yazıyorum. İkinci rafa da 7 tane dizelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Üçüncü rafa da 7 tane dizelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. 3 tane 7'yi de toplayabiliriz. 7, 14, 21 ritmik sayarak. 21 yine bulduk. Ya da tek tek sayabiliriz kitapları. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Yine 21 kitabı buldum. 7 tane, 7 tane, 7 tane kitaplarımın raflara dizildiğini gördük. Bir rafa, birinci rafa 7 tane, ikinci rafa da 7 tane, üçüncü rafa da 7 tane kitap dizmiş olduk. Çocuklar burada dersimiz bitti. Videomuzun altındaki testi mutlaka yapmanızı istiyorum açıklama bölümünde. Bu konuyla ilgili başka kaynaklardan da testler çözmenizi istiyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz yerde paylaşabilirsiniz. İstediğiniz yerde durdurabilirsiniz. Anlamadığınız bir yer olursa geriden tekrardan izleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.